Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Hepimizin 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlu olsun. Atatürk'ü, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını bir kere daha saygı ve minnetle anıyoruz. Evet, bugün yine ekonomi konuşacağız ama tabii bunu da konuşmadan geçemezdik. Bence biraz bundan da bahsedeceğiz. Hazır Murat Bey de karşımızdayken eminim ki onun da kuracağı çok önemli cümleler vardır bu konuda. Merhaba Murat Bey, bayramımız kutlu olsun.
Bayramımız kutlu olsun sevgili Ebru. Bizim elbette söyleyeceğimiz, söylememiz gereken birkaç kelime var. Sadece kutlu olsun deyip geçmek yetmez. Çünkü vatandaşlarımız, halkımız 19 Mayıs'ın önemini bilmiyor. Yani olay bir kutlama, bir şenlik havasına falan geçiyor ama o derin manayı bilmiyorlar. Aslında 19 Mayıs 1919 Türk milletinin egemenlik hak ve özgürlüklerine sahip olmak için attığı ilk adımdır. Yani o adım bir insan adımından büyüktür. Bir halkın, koskoca bir halkın bin yıllar boyunca egemen olamamış, egemenlik hak ve özgürlüklerine mahrum bırakılmış bir halkın kendi anasının ak sütü gibi helal, egemenlik hak ve özgürlüklerine sahip olmak için attığı ilk adımdır. Mustafa Kemal de bunun önderidir. O yüzden büyük.
Evet.
Dünya tarihi boyunca Türk halkına egemenlik hak ve özgürlüklerini kazandırmış ilk önderdir Mustafa Kemal. Yani savaş kazanan çok önder vardır, devlet kuran çok önder vardır, büyük başarılar yapan, hatta büyük inşaatlar, imar, iskan işleri yapan bir sürü önder, devlet adamı vardır. Çok iyi savaşan, bir sürü harp kazanan, düşmanlarını perişan eden birçok asker vardır, komutan vardır. Ama Mustafa Kemal koskoca bir halka egemenlik, hak ve özgürlüklerini kazandıran önderdir.
Evet. Evet.
Biz ne yazık ki bu egemenlik, hak ve özgürlükleri hep varmış gibi hayal ediyoruz. Kendimizi hep vatandaşmış gibi hayal ediyoruz. Hep bir vatanımız varmış gibi, atalarımızın da bir vatanı varmış gibi hayal ediyoruz. O yüzden Mustafa Kemal'in attığı bu adımın büyüklüğünü idrak edemiyoruz.
Evet.
Tabii bu konuya girersek programın tamamı.
Evet, bunu uzun uzun ayrı bir zamanda konuşmak gerekiyor bence de.
Bunu ben Özgür'ün gri dosyasında anlatayım birazcık daha uzun.
Peki.
Umarım izleyicilerimiz teveccüh eder, izlerler. Ben çünkü gerçekten üzülüyorum bu kadar derin bir konunun bu kadar sığ bilgiyle değerlendirmesi yazık.
Evet.
Yani emek verenlere, savaşanlara yazık.
Evet, gri dosyada konuşursunuz. Linkini de buradan paylaşırız. İzlemek isteyen izleyicilerimiz izlerler. Peki ekonomi gündeminde dönecek olursak bugün piyasalar kapalı tabii, o yüzden çok fazla hareket yok ama yine birileri çalışıyor galiba doları 15.97'de tutabilmek için, 16'yı göstermemek için.
Yazık o nöbetçi değiller. Ne bayram, ne seyran, ne cumartesi, ne pazar, ne gece, ne gündüz 7/24 çalışıyor çocuklar. Talimat veriliyor. Oğlum diyor bugün diyor emir geldi işte Ne bileyim 97'de tut, 86'da tut. Bir şey veriyorlar. Böyle gözleri ekranda çat hemen bir kuruş oldu mu satış yapıyorlar. Tabii bu bir kuruşlar aslında çok önemli.
Evet. Evet, o bir kuruşlar gerçekten çok önemli. Sadece bir kuruş ki ama öyle bir kuruş falan da artmıyor zaten. Yani hani sistematik olarak artmaya başladı. Bir kuruş arttığında bile Murat Bey tanesi 1 milyon lira olan evlerden tam 190 konut parası yani halkın hepimizin bütçesinden alınıp kur korumalı mevduatta parası olanlara dağıtılıyor.
Ebru, bunlar Robin Hood filmini seyretmişler ama anlamamışlar. Robin Hood zenginden alır, fakire verir. İyi bir insandır.
Fakire verirdi.
Bunlar fakirden alıyorlar, zengine veriyorlar. Yani parasını dövize, bankaya park etmiş o 1 milyon mevduat sahibi var, ona aktarıyorlar. Kim ödüyor bunu? Sen, ben, bizim oğlan vergilerimizi de ödüyoruz. Hani vergi vermiyorum, ben evde oturuyorum deme.
Evet.
Elektrik yaktığında vergi veriyorsun, sigara içtiğinde vergi veriyorsun, rakı içtiğinde vergi veriyorsun, et yediğinde, ne bileyim ev kirası ödediğinde, arabana benzin koyduğunda, nefes alman hariç, o akıllarına gelmedi henüz, nefes alman hariç yaptığın her harekette su kullandığın zaman bile vergi veriyorsun. Yani musluğu açtığında oradan akan sudan vergi veriyorsun. İşte dışarıdan aldığın sudan vergi veriyorsun ve bu vergi
Şair bugün yaşasaydı herhalde o şiiri de yazamazdı değil mi? Ekmek bedava, hava bedava, su bedava diye. Hani artık hiçbirisi bir tek hava bedava kaldı ama o da herhalde yakında onun vergisi de gelir diye düşünüyorum.
şimdilik hava vergisi de koyarlar. Niye koymak zorundalar? Çünkü o 1 milyon adama kur korumalı mevduattan oradan buradan para aktaracaklar. Bu paralar da inanılmaz büyük boyut. Yani Yılmaz Özdil'in dün çok güzel bir yazısı vardı.
Hı hı.
Hatta fırsat bulursanız koyun altına link olarak. Bizim milletin ödenen bu paraların kendi parası olduğundan haberi yok. Yani devletin paydaşı olduğundan, bu ülkenin işte Mustafa Kemal'in başlattığı o Kuruluş ve Kurtuluş Savaşı'nda bir herkesi vatandaş ve devlet sahibi yaptığından, bütün bu bütçenin hepimizin parası olduğundan, hepimizin cebinden çıktığından vatandaşın haberi yok. Haberi olsa tepki koyar. Yani evinden iki tane çay fincanını alsan kıyameti koparan adam işte bir kuruşta 190 bin daire gidiyor, sessiz kalıyor.
190 konut, evet.
190 konut gidiyor, sessiz kalıyor. Bu akıl alır bir şey değil Ebru. Bu sadece o paranın bizim paramız olduğunu, yani belki o eski işte Osmanlı'dan falan kalma bir alışkanlıkla, çünkü o zaman devletin sahibi, hissedarı, paydaşı değildi insanlar. Devletin sahibi Osmanlı hanedanıydı.
Yani onun cebine ne girdi ne çıktı kimse ilgilenmiyordu. Ama şimdi bütçeye giren, bütçeden çıkan her şey senin benim ortak olduğumuz bir yapının bütçesine giriyor.
Hı hı.
O bütçeden çıkıyor. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Kurtuluş Savaşı aynı zamanda borçtan Kurtuluş Savaşı'dır. Osmanlı'nın ümüğüne çökmüş düyün-ü umumiye, kapitülasyonlar gibi sorunların da halledilmesine yönelik bir savaştır. Emperyalizme karşı verilen muhteşem bir savaştır. Ne oldu? Savaşı verdik, getirdiler. Bugün gene borca batırdılar. Ben vatandaşın bunu anlamamasını anlayamıyorum gerçekten.
Evet. Evet, gerçekten çok büyük bir borç batağının içindeyiz. Nasıl kurtulacağız, ne olacak? Yani nasıl önümüzde bu anlamda bir reçete de yok maalesef. Yani hani biz bilmiyor olabiliriz de keşke onlar bilselerdi nasıl reçete yazacaklarını.
Ebru, reçete var. Bak reçete var. Reçeteyi Mustafa Kemal Atatürk yazmış. Kardeşim demiş, üreteceğiz demiş.
Murat Bey, reçete yok derken onların elinde bir reçete yok. Yani şunları yapacağız da bu işten kurtulacağız diye somut bir şeyle gelmiyorlar.
Ha,
Onu söylemek istedim.
doğru ama onlar var olan reçeteyi inkar ediyorlar Ebru.
Hı hı.
Bilmediklerinden de değil. O reçeteyi sevmiyorlar, o reçeteyi istemiyorlar. O reçetenin hizmet edeceği milli yerel güçlere, kendi insanımıza hizmet etmek gibi bir davalar yok. Yoksa bu reçete ortada. Yani Cumhuriyeti kuran kadrolar Osmanlı'nın niye battığını, nerede sıkıntıya düştüğünü, nasıl borca gark olduğunu biliyorlar ve bunu çözmek için bir reçete üretiyorlar. Bu reçeteyi yazıyorlar ve uyguluyorlar. Biz bu reçeteden saptığımız için bugünkü sıkıntıların hepsi başımızda. Üreteceksin, üreteceksin, üreteceksin. Yarın Son Söz Gazetesi'nde yayınlanacak makalemde biz niye ithal etmeye mahkumuz? Çünkü bu kur, faiz, dış ticaret açığı, cari açık, bütçe açığı sorunların hepsi üretemememizden kaynaklanıyor.
Hı hı.
Niye üretemiyoruz konusunu sorguladım. Bunun iki tane sebebi var. Bir tanesi bilmiyoruz, üretmeyi bilmiyoruz. Üretmeyi bilen nitelikli işverenlerimiz ve üretmeyi bilen nitelikli iş gücümüz yok. Bu bir eğitim sorunu, halledilebilir. Bir de doğru fiyata üretemiyoruz. Yani Türkiye'de işçilikler çok ucuz.
Hı hı.
Bugün 265 dolar asgari ücret. Çin'in altında ama biz Çin'le rekabet edemiyoruz. Demir fiyatı aynı, petrol fiyatı aynı, işte doğalgaz fiyatı Çin içinde aynı, senin içinde, benim için de aynı. Plastik ham maddesi, işte alüminyum, pamuk, ne aklına gelirse hepsi Çin içinde aynı, senin için de aynı. Ama biz rekabet edemiyoruz. Bunun sebebi ne? İşte burada da kur seviyeleri devreye giriyor. Kurlar doğru noktada oluşmadığı için sen göreceli olarak başka ülkelere göre pahalı kalıyorsun. Bizimkiler kafayı kurları zapt etmeye tuttular, enflasyonu zapt etmek yerine. Dolayısıyla fiyatlar doğru seviyede oluşmuyor. Fiyatlar doğru seviyede oluşmayınca bu sefer Dışarıya karşı üretebildiğin ürünlerde bile rekabet edemiyorsun.
Hı hı.
Pahalı kalıyorsun. Döviz sorununu çözemiyorsun. Bu sefer piyasa bakıyor ki ya ben dışarıdan getirsem, içeride satsam daha ucuz. Adam da ithalatçı oluyor. Üretebildiği yerde ithalatçı oluyor. Yani diyelim ki çarşaf, havlu Türkiye'de üretilebilen bir şey. Pamuk Türkiye'de üretilebilen bir şey. Tütün Türkiye'de dünyanın en iyi tütününü üretiyorduk. Şimdi tütünü ithal ediyoruz. Nereden ithal ediyoruz?
Evet.
Amerika'dan ithal ediyoruz. Amerika'da işçilik ücretleri bizden pahalı. Tütünün tohumu Amerika için de aynı, bizim için de aynı. Tütün ilacının fiyatı Amerika için de aynı, bizim için de aynı. Biz işçilik olarak bir Amerikalı tütün işçisinden çok daha düşük bir ücret veriyoruz. Buna rağmen biz tütünü ihraç ederken şimdi tütün ithal eder hale geldik.
Evet.
Yani bunun sebebi anlaşılabilir gibi değil.
Evet.
Ve tamamen kur politikalarıyla ilgili bir şey.
Evet. Sigaranın da önümüzdeki ay 40 lira olması konuşuluyor. Herhalde artık sadece kağıt sarılıp içilecek. Yani 40 lira hiç kimsenin bir paket sigaraya verebileceğini düşünmüyorum. Peki o zaman bugünlük böyle veda edelim izleyicilerimize ama ailemiz 16 bin kişi oldu Murat Bey. Yeni aramıza katılan izleyicilerimiz de var. Ben o 16 bin rakamını görünce çok sevindim. Ailemiz giderek büyüyor. Yeni gelen izleyicilerimize hoş geldin diyorum. O zaman öyle kapatalım.
Evet, artalım eksilmeyelim. Ya bizim yaptığımız Ebru gönüllü bir faaliyet ve halkımızı, özellikle küçük yatırımcıyı, KOBİ'leri bilgilendirmeye yönelik bir hareket.
Hı hı.
Yani dünya ve ülke gerçeklerini onlara bildiğimiz, aklımız yettiği kadar aktarmaya çalışıyoruz. Faydalı olmaya çalışıyoruz. Ve onlar da bizi izler, takip ederlerse mutlu oluyoruz.
Evet.
Buradan hepsine selam olsun. Hepsinin bayramını tekrar kutluyorum.
Evet, evet. Herkesin bayramı kutlu olsun, bayramımız kutlu olsun diyelim. Yarın görüşmek üzere o zaman. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.